Günaydın komşucuğum. Varsa bir demli çayını alırım.
Ha.
Hı.
Çay diyorsun.
Evet. Sen hala uyanamamışsın. Ben radyoya gideyim sonra gelirsin. Orada görüşürüz.
Yok yok gel gel geç. Ben iki dakikada demlerim sana çay. Geç.
Ay tamam. Çay çok güzel olmuş.
Hmm.
Ay Esra neden uyanamıyorsun acaba? Hiç mi uyumadın kızım?
Ha.
Ha?
Evet ya ben bütün gece tavana baktım İnci. Cüneyt geldi. Onun böyle birkaç parça eşyası vardı. Ben de vereyim kurtulayım dedim. Vallahi başka bir niyetim yoktu ya. Zaten işten kovdu beni.
Ne?
Evet.
Ne diyorsun sen ya?
Madem yüzünü görmek istemiyormuşum o zaman aynı iş yerinde de çalışmayalım dedi. Açık açık söyledi yani kovdu adam beni.
Aa! İnanamıyorum ya. Adama bak. Tamam artık. Tamam. O zaman ben de istifamı veriyorum. Alsın radyoyu ne yapıyorsa yapsın başına çalsın. Allah Allah ya bak adama bak ya. Düzenini kurmuş padişah gibi takılıyor.
Hı. Bundan fazlası var ama. Ben e, işte o sinirle Cüneyt'in peşinden fırlayıp gittim ya. Sonra köşeyi dönünce Han'ı gördüm.
Ha evet söyledi karşılaşmışsınız dün.
Söyledi mi?
Hı?
Ne dedi?
İşte ablasının eşyalarını atarken e, seni görmüş. Biz geçen gün yeni bir elbise almıştık da.
Hı.
Annesinin eskilerini giyiyor. Bir, biraz bir, bir takıntı gibi bir şey ya. Anlamazsın sen değişik.
Ama bundan birazcık daha fazlası var. Al.
Ne bu?
İzle, ben yorum yapmayayım.
Ne bu ya? Bu, ne, ne bu? Mankeni mi yakıyor?
Sonuna kadar izle. İzle, daha yakacağı bir şey daha var. Bak. Bak bu o mankenin bileğindeydi. Ya.
Gördüğümü bilmiyor. Gizlice takip ettim tabii. Ya. Ama ayağım beyan belliydi yani. Bir şey sakladığı çok açıktı.
Vardır bir açıklaması ya. Vardır. Var, e- eminim kesinlikle bir açıklaması vardır. Şey, belki ablası bir daha bunu kullanamasın diye. Yani bundan kurtulmak istemiştir.
Mankenin kolundaki bilekliği. Ha? Soracak mısın onu? Hı? Ha bu arada videoyu benim çektiğimi söyleyebilirsin yani. Hiç hiçbir sıkıntı yok. Ben korkmuyorum ondan asla.
Niye korkasın zaten? O- Ondan niye korkasın?
İnci, bir tanem biliyorum kondurmak istemiyorsun ama şu izlediğin şey gerçekten normal bir şey değil.
Ben biraz yürüyeceğim.